Allah Allah. Yine kapalı map geldi oğlum. Hem de yani en boktanı geldi ya. Neymiş oğlum bugün? Kapalı maplere boost atmışlar herhalde. Yani Emir harbiden normal F, burada F P S'im de düşüyor benim. Çok iyi ya. Güzel. İyi oynuyorlar bu arada. <clears throat> İyiler bence yani. Ama map'i onlar atmadıysa tecrübeliler midir yeterince bilmiyorum. Tecrübeli gibi ya, adama bak. Yukarıda da biraz kan olsa gerek. Nice. Ama burada ben nasıl süreceğim ki bu eşeği ya? Kanka yolları bile bilmiyorum. Nasıl mümkün bu? Ya kanka yani cidden anasını sikeyim, burada sürülür mü bu ya? Burada nasıl süreyim abi? Ya neden neden? beş tane hastane falan oynadım ya. Üstüne bir de R P D geliyor yani. En kötü map şunlar için. Al işte. Of. Ananı sikeyim, vallahi intihar edeceğim. Vallahi intihar edeceğim ya. Ya kanka bu ne ya?
Bu map'i oyuna getirenler tutuklanmalı oğlum. Bak şaka yapmıyorum ya. Bu map'i oyuna getirenler bir suç işlemiş ya.
Burayı terk et.
Gerçekten bu bir suç yani. Bunu uygun görmek. Ben bu özelliği birini görmeden açmamalıyım belli ki. Çünkü adam bulamam yani ben bu şekilde. Koşa koşa adam olmaz. Buna bak, oyun kasıyor ya. Oyun kasıyor abi. Şurada kasıyor yani oyun. Ah kafam. Ah. Map'in bozukluğu işe yaradı. Bu map'te F P S'im düştüğü kadar başka hiçbir map'te düşmüyor benim ya. Bu yani. Bu işte ya. Oğlum nasıl? Bak iyi o iyi takım geldi bir de. R P D'ye yani. R P D'ye iyi takım geldi mi hiç çekilmiyor yani. Gördüğünüz üzere. Ben çekemiyorum. Yaşlıyım. Kanka oyun of çok kasıyor. Vuramıyorum. Sıkalayacağım diye çok korktum. Yok Yağmur, estağfurullah ya.
<laughs> Sağ olun aldım oraya.
Değil yani. Yanlış anlama. Surge'üm sayesinde bu can bitmedi bu arada. İşte Surge harika bir perk arkadaşlar. Yani size demiştim lanet olası.
Aa, Mami.
Ay ne oluyor be?
Yağmur bana özelden diyor ki senin ananı laciverte boyarım yazdı.
Onun pelini de yazmış olabilir.
<laughs>
Yok yetişemedim abi. Ne dert attım da içimden. Çok iyi. Hani bir laf vardır ya Gökhan.
Hı.
Yarrak gibi map diye. Gerçekten yani bu kadar oturmaz yani.
İyi oturdu.
Ben bunu açığa koyayım. Orada biraz birbirimize bakalım. Emre de laciverte boyamak istiyor galiba. Alacağım mı direkt? Vedat atacaktı herhalde. Abi astım adamın da ilk asılışı değil ki yani. Onu struggle'a sokayım, sonra bunu alayım istiyorum. Bu sayede hook, hook kazanacağım ekstradan. Amacım o yani. Resident Evil'dan falan telif yeseler de R P D'yi görmek zorunda kalmasak bile.
İnşallah bir gün.
Hook hook hook. Boncil gider. Ya o yok. Karakterler duruyor. Haritalar siliniyor ya. Ha, karakterler durur. E, Hawkins Stranger Things'te öyle oldu. Arkadaşlar burada yemeksepeti nokta com'a tekrardan e, linkten gider linkten giderek yemek söyleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bana tıklayarak destek olduğunuz için. Benim. Oğlum bu arada ölmüş lan biri. Aa o da, o da ona gitti. Dur oğlum ben ne yaptım? Bir şeyler yaptım ben Gökhan.
Comeback mi attın ne?
Oğlum comeback ne, anasını yemişim ben. Afiyet yapmışım.
Heh.
Ananı satayım yoksa de derdi var ki. Aa siktir. Yokmuş. Oo, anasını böyle ters köşe yapmışım.
Bir video alayım.
Ne? Ben bu maçı nasıl kazandım peki? <laughs> Oha.
Çete geliyorlar.
Oha. İnanılmaz maç. İnanılmaz maç. Şanslı olduğum maçlardan biri galiba. Yani şanssızlıkla başlayıp öyle devam edip sonunu şanslı bitirmem. Bu nasıl oldu? <laughs> Map harika. Müthiş map. Adamlar gidene kadar öldü adam. Kayboldular herhalde yolda adamı bulacaklar, bulamadılar, bulamadıkları için. Oradan geri döner, geri dönemedi. Adam orada da öldü. E, geri dönemediği için e, şey ya tek kapı açık o olduğu için orada da yukarıdan düştüğü için yavaşladı falan. Pompa oldu sonra. <laughs>
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.